elli üç yaşında yaşamını yitiren Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut için on iki Haziran Cumartesi günü cenaze töreni gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılmadığı cenaze törenine Bilal Erdoğan'ın Egemen Bağış'a yönelik tavrı tartışma konusu oldu. Cenaze töreninde herkesin elini sıkan Bilal Erdoğan, Egemen Bağış'ın elini sıkmayıp selam vermeden yanından geçti. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut'un cenazesinde Egemen Bağış'ın elini sıkmayan Bilal Erdoğan'a Bakara suresiyle destek veren bir paylaşımda bulundu. Cübbeli paylaştığı mesajda şunları söyledi. Bilal Erdoğan beyefendiyi kalbimden Allah için sevmemin sebeplerinden biri daha ortaya çıktı. Merhum Yiğit Bulut'un cenazesinde Egemen Bağış'ın elini sıkmamış diye haberler görünce, merhum Necip Fazıl'ın dindar ve kindar sözünü hatırladım ve herkes yağcı olmamalıydı, bazıları da dininin kinini tutmalıydı diye düşündüm. Allahu Teala, Bakara suresi kıyamet günü ashabına şefaat etmek üzere gelecek. Müslim, Es-Sahih, rakam sekiz yüz dört, birinci beş yüz elli üç hadisi şerifi hürmetine Bakara suresini Bilal Beyefendi'ye şefi eylesin ve dini hassasiyetlerinden dolayı her işlerinde ona tevfikini refik eylesin. Amin. Egemen Bağış'tan yanıt geldi. Eski Pral Büyükelçisi Egemen Bağış, ünlünün paylaşımını alıntılayarak bir yanıt verdi. Bağış yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var elbet ama lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Yıllar önce görüntülü dijital imtihanla sınanmış ve içinden yetiştiği kurumdan kovulmuş birinin kime hizmet ettiği belli olmayan yorumları bize camdan evin varsa taş atma sözünü hatırlattı. Fakat biz yine de onun seviyesine düşmeyeceğiz. Sayın Bakanımız Egemen Bağış Bey ve Cumhurbaşkanımızın değerli mahdumu Sayın Bilal Erdoğan'ın kardeşlik hukuku, Egemen Bey'in ilk milletvekili olduğu iki bin iki yılına dayanır ve ilk günkü kadar içten ve samimidir. O gün de cenaze öncesi vakit namazında cami içerisinde görüşüp selamlaştıklarının yüzlerce şahidi vardır. Egemen Bey yıllar önce FETÖ iftiraları ortaya atıldığında suç duyurusunda bulunmuş ve kayıtların analizini gerek ulusal, gerekse uluslararası bağımsız ses laboratuvarlarına yaptırıp montaj olduğunu ispatlamış raporları da yayınlatmıştı. Gerçi bilime alerjisi olan peşin hüküm veren yanmaz kefen pazarlayıcıları yine itiraz eder, alıştık. Ama bu paylaşım onların gönlünü almak için değil, gerçeği merak eden kardeşlerimiz için. Bakara Suresi göndermesi nedir? iki bin on üç yılında Egemen Bağış'a ait olduğu iddia edilen bir ses kaydında Egemen Bağış'ın her cuma bir ayet sallıyorum, bu Bakara iyi makara dediği öne sürülmüştü. Konu hakkında iki bin on yedi yılında açıklama yapan Egemen Bağış şunları söylemişti. on yedi Aralık'ta yolsuzluk adı altında bize atılan iftiraların temelinin boş olduğunu gördüklerinde bir ses montajıyla bizim imanımızı sorgulatmaya kalktılar. Benim ağzıma yerleştirilen o kelimelerin maka ve ra hecelerinin frekansları bile farklıdır. Montaj raporları alındı.